Düşmüş mü?
37,5.
Düşmüş işte oğlum. Hadi sen işe geç kalıyorsun.
Bugün gitmeyeceğim anne.
Oğlum ben bakarım bebeğe. Sen işine gücüne git.
Yok, iyileşsin öyle gideceğim.
Oğlum sizin ateşiniz çıktığında babanız mı bekliyordu başınızda? Bebeklerin ateşi çabuk çıkar çabuk düşer. Hadi sen git işe.
Bütün gece ateşliydi anne. Belki doktora götürmek gerekecek.
Sen bilirsin.
Umut hasta mı dayı?
Değil Berk'cim. Biraz ateşi var o kadar.
Ay canım.
Oğlum Clemens dedim, Clemens.
Pardon usta.
İş yaparken dikkatini ver. Bir şey öğren.
Hayırlı günler.
Size de. Bir topraklı fiş iste Niyazi'den.
Peki usta.
Koş! Ustam istiyor, bizde kalmamış de.
Tamam usta.
Enfrarujlu mu bu? Az yakıyor diyorlar.
Değil. Bir şey mi vardı?
Kadir Bey, insanlar konuşa konuşa anlaşır.
Bizim anlaşacak bir şeyimiz yok. Ben diyeceğimi dedim.
Ama beni dinlemediniz. Müsaade edin iki cümlede ben edeyim. Ben haysiyeti için yaşamış bir adamım Kadir Bey kardeşim. Ama hayatta öyle şeyler oluyor ki insan ne yapsa mani olamıyor. Ben size oğlumu müdafaa etmeye gelmedim. O baştan sona hatalı. Tutulacak tarafı yok.
Buyur usta.
Oğlum bu topraklı mı? Topraklı olsun, beyaz olsun, hadi.
Tamam usta.
İki de çay söyle. Hadi fırla. Bebek ortada kalmış değil. Oğlum onu kendi öz evladı biliyor. Ben de torunum biliyorum.
Allah razı olsun. Sahip çıktınız. Çok da iyi büyütürsünüz. Hiç şüphem yok. Ama bu bebeğin 3 kardeşi var Kadir Bey. Kardeşleriyle büyümek hakkı değil mi? Benim torunum o. Torunum. Benim kanımdan. Torunumu bağrıma basmak hakkım değil mi benim?
Yaman bebeğin biraz ateşi çıktı diye işe gitmedi bugün. Başında duruyor. Her dakika ateşini ölçüyor dedi annesi. Niye yapıyor bunu? Bebek ona Cansel'in emaneti çünkü. Sevdiği, her şeye rağmen evlendiği kadının. Mühim olan kan değil beyefendi. Mühim olan sevgi.
Yerden göğe haklısınız. Baba,
Bağrım yanıyor kardeşim. Sabahlara kadar gözüme uyku girmiyor torunumu düşünmekten. Elini vicdanına koy da söyle. Sen olsan torununu bağrına basmak istemez misin he? Zaten çok azabım var. Yapma böyle.